Kuzeyde anlatırım yine. Evet, reklamların ardından birlikteliğimiz sürüyor. Kent ve Ekonomi'de biz tabii reklam arasında da sohbetimizi sürdürüyoruz Alper Bey'le. E, ortak dostlarımız, tanıdıklarımız da var. E, onu biz yine e, programın sonrasında devam ettiririz ama şimdi e, farklı bir konuyla. Hani tüketim diye dedik ya Alper Bey, tüketimi arttırmak e, güzel, evet, yani herkesin arzu edeceği bir şey. Ama tüketimi arttırmak için sizin söylediğiniz gibi programın başından beri anlatmaya çalıştığınız üretimi de arttırabilecek ve üreticinin üzerindeki girdi maliyetleri başta olmak üzere bazı yükleri, işte bir çevre danışmanı ve benzeri, GEKAP ve benzeri siz almak durumundayken ancak böyle bir şey sağlayabileceğimizi düşünüyoruz. Ama bir yandan da tabii elinizdeki metanın bir gıda ürünü ise niteliğini, kalitesini arttırmak, e, toplumun genel e, alışkanlıklarını, tüketim alışkanlıklarını e, farklı noktalara çekebilmek, bu ürünün çok sağlıklı olduğunu, çok önemli antioksidanlar içerdiğini daha iyi anlatabilmek, belki başka kampanyalarla, ulusal kampanyalarla bu işi e, iç pazarda çok farklı bir noktaya taşıyabilmek. E, ben birazcık da işin inovasyon kısmına gelmek istiyorum. Yani e, üründen bir katma değer yaratabilmek, üründen daha başka ürünler çıkarabilmek, e, çocuklara daha fazla sevdirebilmek, daha rahat tüketmelerini sağlayabilmek için neler yapılıyor bugün? Sektör hangi çalışmaları yapıyor bizim bildiğimiz ya da bilmediğimiz?
Şimdi sektörümüzde çok ciddi emek harcayan, yüze yakın butik zeytinyağı üreten firma var.
Doğrudur.
Bunlar hem kendi e, özel fabrikalarını yapmışlar, hem de izlenebilirliklerini bildiği, hangi bahçeden, hangi türden, nasıl bir zeytini sıktıklarını, soğuk sıkım yapan, derecelerine dikkat eden birçok da firmalar var. Esasında bizim için Türkiye'de en değerli konumuz şu anda en mutlu olduğumuz konulardan bir tanesi bu. Eskiden yurt dışına gittiğimizde İtalyanların çok öne çıktıkları konulardan bir tanesidir bu. Özel sıkımlar, özel sıkımlar. Biz...
İtalyanlar dünyanın pazarlama dehası zaten bence.
Evet, ama Türkler de kesinlikle her konuyu çok iyi kopyaladığımız gibi bu konuyu da çok iyi kopyaladık ve boynuz kulağa geçermiş Akhisar hikayesi gibi.
Çok iyiler bu konuda.
Ee, butik yağcılarımız şu anda dünyada her yarışmada altın madalyaları toplayan, başarılı olan e, Türkiye'de yüzlerce arkadaşımız var.
Evet. Doğru. Doğru. Evet.
Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Doğru.
Çünkü bu kadar ciddi bir emek harcayıp ve karşılıklarını kesinlikle alamayan arkadaşlar bunlar.
Hiç kolay değil.
Hani e, siz raflarda ya da internet satışlarınızda çok pahalı fiyata yağlar satıldığını konuşuyorsunuz ya. Bu arkadaşlarımızın maliyetleri o kadar yüksek ki kesinlikle karşılıklarını alamıyorlar. E, mesela ne ne farkı var diye sorular geliyor. Ya işte o bu adam he, bu adam bu fiyata mal ediyor da.
E ne olacak ki? Zeytinyağı değil mi?
Bakın e, bunu en basit herkesin anlayacağı modelle anlatayım.
Buyurun.
Bir araba örneği gibi Aynı hepsinin içerisinde e, bir buçuk ton metal var değil mi? Yani bir şey değişmiyor.
Evet, tabii.
Ama birisinin fiyatı, birinin fiyatı iki milyon lira, birinin fiyatı beş yüz bin lira.
Bir aksamı var yani. Evet, ortak. Evet.
Şimdi demek ki sadece iş materyallerle değil, bazı detaylar da saklı. Zeytinyağında da çoğu kişinin, yani Türkiye'de yetmiş milyonun da bilmediği bir konudur zeytinyağı konusu. Bilen sektörde çok az kişi var. Bazı e, alkollü içeceklerde bile e, bunları insanlar testlerini yaparlar. Ben de hep soruyorum. Yüzlerce firma var deneyebileceğiniz. E, ben mesela e, gerçekten tanıdığım tanımadığım birçok firmanın ürünlerini satın alıyorum. Bir hanımla markete gittiğimizde hanım çok rahatsız olur. Ya neden bu kadar zeytinyağı parası ödüyoruz? Ya neden alıyorsun falan. Ya ne yaptığını bilmek istiyorum insanların ve çok değer verdiğim arkadaşlarımız var.
Evet.
Türkiye'nin her noktasından butik zeytinyağına e, bence mutfaklarında insanların bazı yemeklerinde eşleştirme.
İmkanları dahilinde en azından yer vermelerini önerirsiniz.
Yani şimdi zeytinyağı, zeytinyağı kullanmayan insana butik zeytinyağını geçirtmek çok zor.
Evet.
Ama zeytinyağını kullanan insanların da artık seven, merak edenler herkesin yağını tatmasını tavsiye ediyorum.
Anlatmanız zor. Seven, merak eden, ilgi duyan.
Bu çok zor değil.
Anlıyorum.
Ben bazı yemek sohbetlerinde oluyorum. İşte bilmem nenin bilmem nesini içtik abi, çok güzel. Hı. Abicim içtin de zeytinyağına bak. Hı. Ne kadar güzel. Ben mesela e, geçenlerde bir arkadaşımızın e, tavsiyesi üzerine bir zeytinyağı satın aldım. Hı hı. E, çok da hoşuma gitti. Çok da beğendim. Hatta da çok da şaşırdım. E, şimdi Türkiye'de çok güzel tatlar var. Bakın restoran restoran farklı lezzetler tadıyorsunuz. Zeytinyağının bir üst segmenti de bu butik zeytinyağcılardır. Bunların desteklenmesi lazım. Bu, bu arkadaşlar bir markete gittiğinde, marketler bunların yağını satmak istediklerinde yüzde kırk beş kar marjı koyuyorlar önlerine.
Hmm, evet.
Bu adamlar o marketlere çıkamıyorlar.
Giremezler tabii, evet.
İnternetten satmaya gidiyorlar. O internet satış siteleri yüzde on beş, yüzde yirmi üzerine her bir şişe için on lira kargo bedeli koyduğunuzda esasında raf fiyatları bunlar şiş. Yani oradaki de ürün fiyatını yükseltenler bunlar. Ama e, gerçekten bu arkadaşlarımıza da bir e, destek olunabilir, bir fırsat verilmesi gerektiğini inanıyorum.
Destek olunabilir.
Yoksa diğer konvansiyonel bahsettiğimiz zaman o bilinen markalar ve marketlerdeki satılan malların hepsi birbirine çok yakın yağlar.
Büyük markalar, evet. Öyle mi?
Ama butikteki arkadaşların ürünlerini, kalitesinin çok yükseldiğini ve her geçen sene çok daha yüksek olduğunu görüyoruz. Biz bu hafta İtalya'daki bir yarışmaya Akhisar'daki firmalardan zeytinyağlarınızı getirin, İtalya'daki bir yarışmaya katılacağız konusu oldu. Çok da ciddi bir katılım oldu. Yani müthiş yağlarımız var ya.
Evet.
Yani
Yani tabii damak tadı, özellikle zeytinyağını seven, ilgi duyan bir insan için nasıl bir zeytinyağını sevdiği konusunda damak tadının da aradığı şey çok farklı. Kimisi çok yumuşak, kimisi dolgun bir tat arıyor.
kesinlikle.
İşte kimisi asit oranının belki biraz yüksek olmasından rahatsız olmuyor.
Ya şimdi bilmediğimiz bir konu.
Ama bir diğeri sıfıra yakın, sıfıra yakın asit oranı arıyor.
Bakın bilmediğimiz bir konu. Herkesten yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu konunun eğitimini almış, Bilen insanlar sayısı
Yani bir degüstatör olmak tabii ki başka bir şey. Onu kastetmiyorum.
yüz binde birlere düşüyor. Yani rakam rakam çok, yani bu işi bilen sayısı ya da bildiğini zanneden insanların sayısı yüz binlerde bir.
Tabii o çok başka bir uzmanlık isteyen bir alan. Hı hı, hı hı.
Ee, ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten de Türkiye'de bugün e, mesela biz eskiden yurt dışına gittiğimizde bize bir yağ sunduklarına ya bu nasıl falan diye şaşırırdık. Yani çok da eskiye gitmeyelim.
Evet.
on beş sene önce Türkiye'deki zeytinyağı lezzetiyle bugünkü geldiğimiz noktada, bugün yurt dışından misafirlerimiz geldiğinde yani müthiş bir fark var.
Doğru, çok farklı. Asla kıyaslanamaz. Asla kıyaslanamaz. Katılıyorum. Şimdi mesela aromatik yağlarımız da var, zeytinyağları.
Çok.
Aromatik yağların da ben mesela ilgi duyanlar tarafından e, özellikle incelenmesi gerektiğini düşünüyorum.
İşimizi çok iyi yapan arkadaşlarımız var.
Evet.
Bunların hepsine ayrı ayrı teşekkür etmemiz lazım. Ee, şimdi bunlar için ayrı bir destek isteyeceğiz.
Ama yani daha diğerini alamamışken bunlar sanki hani lüks gibi mi gelecek acaba?
<laughs> Ya yani alacağımız o kadar çok şey var ki yani biz şimdi organik zeytinyağında destekler istiyoruz.
Evet.
Ya ne kadar satıyorsunuz ki konusu geliyor. Ya işte az satıyoruz, destekleyin de satalım ama yani şimdi devletin de yapması gereken çok iş var.
Evet. Ondan destek istiyoruz zaten, evet.
Birçok konuda e, Türkiye'de birçok konuya destek oluyor.
Öncelikleri var belki.
Evet, devletin de şimdi geldiğimiz noktaya basın, bakınca da e, evet birazcık da şapkayı da öne koymak lazım. Devletimizin ne kadar da kolay ve rahat bir dönemde olmadığı için bazı şeyleri ısrarcı ve e, şey bir dille anlatamıyoruz. Ama ellerine gelen ilk fırsatta üreticinin desteklenmesi gerektiğini bu pandemi durumunda gördük. İşte pandemi çıktı. Biz dünyada bütün marketlerin rafları boşaldığında Türkiye'de bu sıkıntıya düşmedik.
Düşmedik, evet. Yağma olmadı çok şükür.
Bazı konularda fırsatçıları gördük.
Evet. O her zaman var.
Maskeciler, dezenfektancılarda.
Her zaman var. Depremde bile oldu, görmüyor musunuz?
Yani evet ama ama biz biz zeytin ve zeytinyağı sektöründe dimdik durduk.
Maalesef. O bir ahlak çöküntüsü artık yani, başka bir şey. Evet.
Rafları boş tutmadık. Her ne kadar tüketimimiz çok yüksek olmasa da bir fırsatçılığa neden olmadık. Biz beş yıldan beri aynı fiyatlarda bu ürünü satıyoruz. Ama geldiğimiz gıda enflasyonu konusu bir, bu bir gerçek. Hı hı. Türkiye'deki kurların yüzde kırka varan bir yükselmesi.
Bugün gıda enflasyonunda açıklanan Türkiye İstatistik Kurumu tarafından işte bu gıda enflasyonunun aylık tüketici fiyatları endeksine göre ya da üretici fiyatları endeksine göre bu ayki karşılığıdır denilen rakamların çok da reel rakamlar olmadığını düşünüyorum ben. Katılır mısınız?
Şimdi bakın, gerçekçilik çok ortada. Hı hı. Yani geldiğimiz bir bitkisel yağdan az önce konuştuğumuz hı hı. bitkisel yağın fiyatının yüzde kırk, yüzde elli yükseldiği bir dönemde e, zeytinyağı da bana herkes şunu soruyor. Fiyatlar ne olacak? E tabii ki bunun yükseldiği yerde biz de yükseleceğiz. E, evet, bizim sektörümüz çok küçük bir sektör.
Bu, bu sektörde çok güçlü ve çok büyük firmalar olmadığından dolayı finansal bir sıkıntı var. Bir de üç yüz altmış beş gün sattığınız bir ürünü altmış günde stoklamak ve bunun parasını hakkaniyetiyle ödemek, değerinde ödemek çok kolay bir şey değil. Ama bu kurların bu artışında ve dünya fiyatlarındaki zeytinyağı fiyatlarının da iki bin eurolardan iki bin beş yüz eurolara gelmesi zeytinyağı fiyatlarında yükseleceği anlamına geliyor. O yüzden biz de yani buradan biz de bu konuda tüketiciye ve üreticiye de şunu söylüyoruz. Evet, bizim de raf fiyatlarımız yükselecek. E, Tüketici de bizi destekleyecekse şu anda bu altmış günlük hasat zamanındayız. E, Herkes evine zeytinyağını alacaksa tam alacağı dönemde.
Evet, doğru.
Bundan sonraki dönemde bizim de fiyatlarımız yukarı çıkacak. Zannetmeyin ki bu fiyat artışı üreticinin şu anki yüzünü güldürecek. Hayır, biz enflasyonla karşı karşıya kalabileceğimiz sadece o rakamı arttıracağız. Ama bizimki doğru rakamda.
Anladım, anladım.
Verilen rakamlarla değil, reel karşılığı olacak.
Reel karşılığı olacak yani.
Çünkü bizim fiyatlarımızın da şu anda sürdürülebilirliği değil.
Anladım.
Bugün yevmiye fiyatları ortada, e, akaryakıt giderlerimiz ortada, elektrik fiyatlarımız ortada ve yani kesinlikle bu karşı konulabilecek bir durumda olmadığımızın net zamanındayız.
Evet. Girdiler ortada, doğru. Enerji ortada, evet. Anlıyorum, anlıyorum. Çok da kolay değil. Son olarak ihracata da birazcık değinelim istiyorum. Zira hani Exim Bank ve benzeri e, olanaklardan ne kadar yararlanabiliyorsunuz Akhisarlı zeytin ihracatçıları olarak?
Evet, e, şimdi Exim Bank'a ayrıca ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Exim Bank e, bizim hemen hemen tüm ihracatçılarımızı destekliyor. Finansal açıda daha uygun maliyetlerle rekabet edebilmemize, e, rekabetçi bir fiyatla bizi fonluyor. Bu bizim için çok güzel bir avantaj. E, Evet, biz ne kadar çok üretirsek bu ülkeye o kadar çok döviz getireceğiz zeytin sektörü konusunda. Bunu çok net söylüyorum. Zeytin tüketimimiz Türkiye'de kişi başı beş kilolara ulaşmış durumda.
Tabii zeytinyağına belki ağırlık verdik ama özellikle yeşil zeytin söz konusu olduğunda hani o Akhisar tipi domat veya sofralık zeytinin de çok önemli bir başat ürün olduğunu göz ardı edemeyiz.
Tabii ki kesinlikle biz zaten Türkiye'de yeşil zeytini çok ciddi sofralarımıza tüketmeye alışmış bir e, e, müşteri kitlemiz yok.
Evet. Tüketici, evet, evet.
E, ihracatı ağırlıklı çalışıyoruz. Kurların da yardımıyla e, bu sene fiyatların iyi olacağını düşünüyoruz. E, tabii ki sezon ve kampanya döneminde e, az önce anlattığım gibi e, altmış günlük bir hasatı olan bir dönemde bu finansmanı toparlayabilecek e, büyük bir sanayicimiz olmadığından dolayı e, fiyatlarımız şu anda sezon dolayısıyla gene uygun ama sezondan sonra yükseleceğini, onların da bu kur artışında evet olacağını söylüyoruz.
Umut ediyoruz ya da böyle bir beklenti içindeyiz diyorsunuz. Peki Alper Bey, çok e, güzel özetlediniz. Akhisar'a giremedik bile çok fazla. İnşallah yine uygun olduğunuzda başka bir programda e, bekleriz sizi.
Biz Akhisar olarak tüm tüm sektörü kucaklıyoruz.
Mutlu oluruz. Tabii.
Çünkü Akhisar ne kadar başarılı olursa Türkiye o kadar başarılı olacak. Çünkü herkesin umudu Akhisar'dan yana. Çünkü biz sofralık zeytinin Bilhassa siyah zeytinin yüzde otuz beşini yıllık ortalamalarla Akhisar üretiyor. Bu sene bu rakam yüzde elliye doğru çıkıyor. Çünkü Türkiye'de sofalık zeytin irisi ve orta boyu ve küçük boyuyla en çok Akhisar'da olduğu için bu sene burada daha çok göz önündeyiz. Yeşil zeytinde tüm Türkiye'deki alıcılar zaten Akhisar'da. O yüzden biz hep birlikte sektörü de göğüslemek zorundayız. Yani bizimkisi biraz memleket meselesi. Sektör ve memleket ne kadar iyi olursa biz de o kadar iyi olacağız.
Mutlaka.
Akhisar'daki üreticilerin tek avantajı şu, çalışkanlığının verdiği bir başarının hakkını almaya çalışıyorlar. Biz de bu haklarını savunucusu olarak her mecrada konuşuyoruz.
Evet, Türkiye'nin her tarafında her ne olursa olsun bir tarımsal üretim geleneği var. Bu çok köklü bir gelenektir. Türkiye her ne kadar son dönemde tarım ürünlerinde de ithalat e, konusunda ne yazık ki e, çok e, olumsuz bazı durumlarla da karşılaşsa da, her ne kadar e, sanayiye dönük yatırımlarını daha farklı bir boyuta taşısa da bizim bir tarım ülkesi olduğumuz, çok verimli topraklara sahip olduğumuz ve çok nitelikli e, üreten, çalışkan bir çiftçiye, üreticiye sahip olduğumuz gerçeği ortada. Onlar olduğu sürece Akhisar yıldızını daha fazla parlatır, Manisa vizyonunu daha çok genişletir, Ege'de Türkiye'nin ambarı, gıda deposu olmaya devam eder. Yeter ki e, gerçekten destek olunsun, e, samimi anlamda, içten anlamda destekler gelsin. İnanıyoruz buna. Ben çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için. Şahsınızda tüm Akhisarlı sektör temsilcilerine de buradan selamlarımızı, saygılarımızı iletin lütfen. Sağ olun.
Saygılar, sağ olun.
Değerli seyircilerimiz, Kent ve Ekonomi programının sonuna geldik. Akhisar Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Alper Alhat bizlerle birlikte oldu. Tüm yönleriyle sektörün en azından güncel önceliklerini konuşmaya çalıştık ama daha konuşamadığımız onlarca başlık var elbette. İnşallah ilerleyen dönemlerde bu eksiklerimizi de tamamlayacak zamanımız olur. Teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Bir başka programda yine kendi alanında uzman, yetkin, deneyimli bir ismi sizlerle buluşturuncaya kadar sağlıkla kalın efendim.